Yıllar evvel böyle cilt bakımı ve makyaj kursuna gitmiştim. Herkes gibi ben de güzellikle ilgili şeyleri seviyorum. Son zamanlarda mesela e, erkekler de bu sektöre fazlasıyla girdiler ve yakışıyorlar da bence.
Şimdi evde güzelleşme çabaları daha uygun fiyatlı. Mesela bu boya sanırım doksan T L civarındaydı ama kuaföre gitsem işte saç kesimi üç yüz lira, altı yüz lira, dip boyama yedi yüz lira, sekiz yüz lira, hadi uygun fiyatlı diyelim dört yüz lira gibi fiyatlar oluyor. Bana bakıyorlar zaten, uuu, hem kıvırcık hem gür hem kuru diyorlar. İşimiz zor, daha fazla fiyat biçiyorlar diğer e, misafirlere göre ya da müşterilere göre, her neyse. Şimdi e, burada da şöyle bir sorun var. Boykot yapın diyorlar. İyi güzel, biz de yapıyoruz. Çünkü çocuklar yaşamalı, çocuklar mutlu olmalı. Bir e, savaşın mağduru olmamalı çocuklar. Eğer bir ülke çocukların aç kalmasına, çocukların sakat kalmasına, çocukların ölmesine müsaade ediyorsa ben de pasif olarak boykot ederim. Ya da gönüllü olarak gider savaşta çalışırım. Yemek yaparım, ne bileyim hastalara bakarım. Bunun gibi. Şu anda savaş meydanında olmadığıma göre evimde boykot yapıyorum. Ve bu firma, Türk firması boykota dahil değil. Diğerleri boykottaymış. Ancak ben boykot yapıyorum. Türk firmalarından alışveriş yapıyorum. Hani çocukluğumuzdan beri derler ya yerli malı kullanın diye. Peki yerli malı ne kadar e, yerli? Şimdi mesela burada içerikler yazıyor. Anlayabilene aşk olsun. Aqua diyor mesela. Aqua ne demek? Aqua su değil mi? Niye su yazmıyorsun? Ben mesela diyelim ki Toros Dağları'nın bilmem ne çadırında kalan bir yörük kadınıyım gibi. Ya da bilmem Diyarbakır'da bir köydeyim. Nereden anlayacağım ben Aqua'yı? Bir e, ürünün, satın aldığım ürünün içeriğini bilmek benim hakkım değil mi? Kesinlikle anlaşılmıyor. Mesela burada diyor ki Olea Europaea Fruit Oil. Yani zeytin diyemiyor. Hani ne gerek var Latincesine? Türkçe yaz. İçerik kısmı hiç açık, net ve anlaşılır değil. Ben nereden bileceğim hangisi faydalı, hangisi zararlı? Mesela burada ne diyor? Sodyum sülfit diyor. Sodyum sülfitle zeytini aynı kategoriye koyuyorum mesela. Diyorum ki ha, burada e, uzun bir şey var. Burada da zeytin resmi var. Burada da vegan var. Vegan yazıyor. Demek ki bu iyi bir şey. Fazlasıyla doğal bir şey diyorum. E, vegan etiketinin de artık her yerde kullanılması biraz Ee, keyifsiz bir durum bana göre. Temiz içerikli ürün amblemi olması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın amblemi olması gerekiyor. Biz kadınlar güzel olmak istiyoruz. Uygun fiyata e, ürünleri satın almak istiyoruz ve anlaşılabilir, açık ve Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı ürünleri kullanmak istiyoruz. Ve burada diyor ki iki tüp krem boya. E ben nereden bileceğim şimdi ikisinin de e, kullanılacağını veya kullanılmayacağını? Müşteri hizmetlerini aradım. Nerede numara? sıfır sekiz yüz elli dört yüz elli kırk kırk dört. Hanımefendi düzgün bir diksiyonla bana açıkladı. Onun dedi bir tanesi hediye. Dışarıdan gidip açıcı almanız gerekiyor. Yani boyanın rengini sağlayan kimyasal madde. Sonra bizim hediyemizi kullanabilirsiniz dedi. E ne gerek var böyle bir şeye? Madem bir kutuda iki krem boya koyuyorsan oksidasyonunu da koy ya da hiç koyma.